Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda halka arz hisselerimizin son durumlarını inceleyeceğiz. TÜFE açıklandı. TÜFE beklenenin altında açıklandı arkadaşlar. Aslında yüzde altmış iki virgül on ikilik bir beklenti varmış ve açıklanan yüzde altmış bir virgül otuz altı investing nokta com'un paylaşımına göre. Tabi Borsa İstanbul aslında etkilemesini bekliyorduk ama çok büyük bir etkisi olmadı. Şu anda Borsa İstanbul'da e, BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül sıfır sekiz. İlerleyen saatlerde belki bir değişiklik olabilir ama şu an için durumlar bu şekilde. Halka arz hisselerimize geçecek olursak Tab Gıda artıda başladı. yüzde üç virgül yetmiş dörtlük yükseliş görüyoruz. E, yüz altmış lira seviyesine kadar gerilemiş e, gün içerisinde ve şu anda da yüz altmış dört, e, yüz altmış dokuz lira kırk kuruş seviyesinden işlem görüyor ve en yüksek seviyesi de yüz yetmiş bir lira yirmi kuruş. Bakalım gün içerisinde daha da yukarıları görebilecek mi? Gerçekten e, Tab Gıda'da beklenti çok büyüktü. İlk günlerden bile gelen satış sayıları e, insanları açıkçası üzmüştü. Beklen-, beklenti e, kırılmıştı da diyebiliriz aslında. E, bununla birlikte işte üçüncü günde, dördüncü gündeki satışlarla birlikte daha da farklı olaylar gördük. beşte tavan bozdu dedik. altıncı günde de neredeyse tabana oturuyordu. sekiz virgül elli seviyelerinde kapanış yaptı. Bugün itibariyle şöyle baktığımızda dört, beş, altı ve yedinci işlem gününde bugün itibariyle yeniden yeşil gördük. Bakalım ilerleyen saatlerde Tab Gıda'da neler olacak hep birlikte göreceğiz. Öğleden sonra bizim için kritik gibi gözüküyor. Onun dışında Vera Konsept'e baktığımızda Vera Konsept'te tabandan kalktı. E, dün biliyorsunuz e, sabah açılışta çok sert bir düşüş yaşadı. İlk önce tavan açmasına rağmen tavandaki lotlar hızlı bir şekilde eridi ve e, gün içerisinde tabana oturdu. E, bununla birlikte şu anda biraz daha en azından yukarı yönlü ivmelenmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Tabandan kalkmış ve yüzde altı virgül seksen dörtlük e, burada da düşüş görüyoruz. E, gün aralığı en düşük on sekiz lira yetmiş beş kuruş seviyesini görmüş. Şu anda da on dokuz lira otuz dört kuruş seviyesinden işlem görüyor. Meka'da yine aynı şekilde düşüş yaşıyor. yüzde dört virgül doksan altılık düşüş görüyoruz. elli iki lira yetmiş kuruş seviyesine e, gerilemiş durumda. Yine gün içerisinde de elli lira seviyesine kadar düştüğünü görmüşüz e, Meka Beton'un. Dofer'e geçtiğimizde Dofer'de de yüzde iki virgül elli dokuzluk düşüş var. Biraz daha toparlamış gibi gözüküyor. Gün açılışından bu yana tabii ki otuz bir lira doksan sekiz kuruş seviyesini de görmüş. otuz dört lira doksan iki kuruş seviyesini de görmüş. Şu anda ise otuz dört lira altmış kuruş seviyelerinde. Ee, genel olarak hisselerimizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bakalım ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor. Tab Gıda dediğimiz gibi artıda başladı. Umarım bu şekilde de devam eder. Şimdi halka arz hisselerimizde durumlar böyle. Bugün bizler için bir diğer önemli konu da yeni bir halka arzımız var biliyorsunuz ve bu da e, bugün itibariyle son günü. Onu da hemen sizlerle paylaşalım.
Turex Turunç Madencilik biliyorsunuz dün paylaşmıştık. E, Turex yani bunun X ile yazılan hisseyle karıştırıldığı söylendi ve e, zaten Turex Turunç Madencilik Marble koduyla Borsa İstanbul'da işlem görecek arkadaşlar. BIST kodu e, Marble olacak. Şöyle gördüğünüz Turex ile alakası yok. Yani Turex yazan e, bu halka arz değil. Dün bu nedenle muhtemelen Turex tavan yapmış. E, yüzde dokuz seviyelerinin üzerinde bir kapanış yaptı. E, gerçekten garip bir e, olaydı. Tabii belki başka sebepleri de vardır ama çok büyük bir ihtimal ondan kaynaklandığını düşünüyorum ben. E, Turex Turunç Madencilik bizim katılacağımız halka arz bu. Marble e, BIST kodu olacak. Ona da dikkat edin. Buna özellikle dikkat edelim. Bugün son gün on otuzla bir saatleri arasında e, talep oluşturmaları açabilirsiniz arkadaşlar. Saat birden sonra bitecek. Muhtemelen akşam saatlerinde de kaç lot dağıtım gerçekleşti bunu görürüz. Saat altıdan sonra muhtemelen e, elimize geçecek tutarı öğrenebiliriz. E, iki üç Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde dedik, saat on otuzla bir arasında dedik. Tamamı eşit dağıtım olacak. Halka arzın elli sekiz milyon dokuz yüz yetmiş altı bin dört yüz dört lotluk bir dağıtım var arkadaşlar. Aracı kurum Tacirler Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. E, BIST kodunu zaten söyledik. Yıldız Pazar'da bu şekilde sunulacak. Onun dışında halka arz şeklini zaten paylaşmıştık pek çok kez. Şuradan hemen hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Sermaye artırımı var. dört adet de ortak satışını görüyoruz. Halka arz satış yöntemi sabit fiyatta borsada satış. Fonun kullanım yeri yüzde otuz beş kırk arası, finansman maliyetinin azaltılması yüzde otuz yüzde otuz beş arası, fabrikada kapasite artırıcı makine yatırımı ve teknolojik yatırımlar yüzde otuz otuz beş işletme sermayesi. Dağıtılacak pay miktarına geçtiğimizde iki nokta bir milyon katılım olursa yirmi sekiz lot yani üç yüz yedi lira maliyet, iki buçuk milyon katılımda yirmi dört lot iki yüz altmış üç liralık maliyet, iki nokta dokuz milyon katılıma yirmi bir lot iki yüz otuz liralık bir maliyet, üç nokta üç milyon katılıma on sekiz lot yüz doksan yedi liralık bir maliyet, üç nokta yedi milyon katılımda on altı lot yüz yetmiş beş liralık maliyet, dört nokta bir milyon katılıma on beş lot yüz altmış dört liralık maliyet, dört buçuk milyonda on üç lot yüz kırk iki liralık maliyet ve dört nokta dokuz milyon katılımda da on iki lot yüz otuz bir liralık bir maliyet bizleri bekliyor. Kaç parayla giriş yapmak mantıklı olur? En azından iki milyon seviyelerinden yani yirmi sekiz lotla giriş yapmak garanti olur arkadaşlar. Tabi bu seviyelerde dağıtım yapılacağını açıkçası çok düşünmüyorum ama, e, bize bir zararı olur mu? Olmaz. Zaten para bir şekilde iade ediliyor. E, en azından fazla dağıtım gerçekleşirse de, e, fazla bir lot almış oluruz. Onun dışında benim param kısıtlı, bana tam bir sayı lazım derseniz de, e, şuradan iki yüz liraya kadar yine düşebiliriz muhtemelen. üç nokta üç milyon seviyelerinde veya işte yüz yetmiş beş lira seviyelerinde ama e, yine en azından bir tık daha garanti olan yüz doksan yedi lira seviyeleri olabilir. üç nokta üç milyon katılım on sekiz lot seviyelerinden giriş yapmak yeterli olabilir diye düşünüyorum. E, tabii tamamı eşit dağıtım olduğu için muhtemelen bir tık daha katılım az olabilir. Çünkü e, zaten bir karışıklık da olmuştu biliyorsunuz. Turex'e yatırım yapan arkadaşlar da vardı. E, muhtemelen tabii ki bazıları öyle diyor ama tabii bunun kesinliğini de belirtemiyoruz. İlla ki karıştıranlar vardır. E, ona da dikkat edelim. Tekrardan belirtelim. E, Turex değil, Marble BIST kodu. Yani ona bir dikkat etmemiz lazım. Turex Turunç Madencilik o aşağıda e, Marble'ın altında ufak e, küçük bir yazıyla yazar muhtemelen. Ona da dikkat edin alırken. E, onun dışında finansal tablosuna baktığımızda iki bin yirmi bir yılında beş yüz otuz yedi milyon T L'lik bir hasılatları var ve iki yüz yirmi bir nokta dört milyon T L brüt kar görüyoruz. iki bin yirmi iki yılında bir nokta bir milyar T L ve brüt kar dört yüz doksan dört nokta dokuz milyon arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında altı yüz yetmiş beş nokta iki milyon T L hasılat var. Brüt kar üç yüz iki nokta altı milyon T L. Fiyat istikrarı otuz gün boyunca sağlanacağı söyleniyor. Yani aldığınız fiyatın altına otuz gün boyunca düşmeyecek. Satmama taahhüdü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar olmak üzere ikiye ayrılmış. Halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta yirmi altı. E, halka arz iskontosu yüzde on sekiz. Halka arz büyüklüğü altı yüz kırk altı nokta dokuz milyon T L arkadaşlar. Tamamı eşit dağıtım T bir ve T iki bakiye uygun, katılım endeksine uygun olduğunu belirtelim. Turex Turunç Madencilik bu nedenle bir diğer önemli konu bizler için. TÜFE'nin etkisini çok fazla görmedik. BIST yüz hala yüzde sıfır seviyelerinde, çok aşırı bir değişiklik yok. Onun dışında Dofer'e baktığımızda Dofer yüzde beş virgül altmış dokuz seviyelerinde bir düşüş. Meka yüzde altı virgül kırk dokuz seviyelerinde düşüş. Vera Concept yüzde beş virgül yetmiş, beş virgül kırk dokuz oldu şu an. O seviyelerde bir düşüş ve Tab Gıda'da da yüzde dört virgül kırk yedi seviyelerinde bir artış görüyoruz. Gün içerisinde en yüksek gördüğü seviye yüz yetmiş iki lira elli kuruş. Bakalım bu seviyeyi aşabilecek mi veya daha aşağıları görecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Tab Gıda çok hareketli bir hisse olarak devam ediyor. Umarız ilerleyen saatlerde yatırımcısını mutlu eder. Halka arz hisselerimizde son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.